Yemek yiyoruz. Daha içeri görmedim.
Komşumuz hurda toplayıp toplayıp evine yıkıyordu. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Komşuların imza toplayarak muhtarımıza vererek kaymakamlığa müracaatımızla e, Seyhan Zabıta ekiplerimiz sağ olsunlar geldiler. Komşularımızın ve bizlerin şikayet üstüne. Yani evlere hep böcekler, fareler bastı bunun yüzünden. Bir değil, iki değil yani. Eşine bakmıyor. Çocuklarının eğitim durumunu öldürdü.
Şimdi şey de geliyor, e, evde sağlık hizmetleri de geldi abi.
Oran pisliği getiriyor, buraya eve getiriyor. Mesela kebapçının dürüm kağıdını getiriyor, ayran kutusunu getiriyor, yağlı malı şeyleri. Laf anlamıyor yani. Yarın bizim bu işi gene yapar yani bu. Bu durmaz yani.
Geç abi sen de geç.
Hiçbir şey yok. Sakin ol.
Sen de geç.
Gel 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 göstereyim size.
At abi at. Ne varsa at.
Ersin abi.
Ondan sonra epey kullanmayı çok
Abi. Abi.